Yağlı güreş geleneğimiz
bizlere kalan en güzel mirastır.
36. Randevuda yenilenen meydanımızda
Karesi Belediyesi'ni
bu muhteşem organizasyonuna sizleri de bekleriz. Kurtdereli Mehmet Pehlivan güreşlerinde ben de varım.
36.sı düzenlenecek Kurtdereli Mehmet Pehlivan yağlı güreşlerinde ben de varım.
Kurtdereli Yağlı Pehlivan güreşlerinde ben de varım.
Kurtdereli Mehmet Pehlivan güreşlerinde ben de varım.
Kurtdereli Mehmet güreşlerinde ben de varım.
Kurtdereli Mehmet Pehlivan güreşlerinde ben de varım.
Ben de varım.
Kurtdereli Mehmet Pehlivan güreşlerinde ben de varım.
Kurtdereli Mehmet Pehlivan güreşlerinde ben de varım.
Ben de varım.
Kurtdereli Mehmet Pehlivan güreşlerinde ben de varım.
Kurtdereli Mehmet Pehlivan yağlı güreşlerinde ben de varım.
Ben de varım.
Geleneksel Kurtdereli yağlı pehlivan güreşlerinde ben de varım.
Kurtdereli Mehmet Pehlivan güreşlerinde ben de varım.
Kurtdereli güreşlerinde ben de varım.
Kurtdere güreşlerinde ben de varım.
Kurtdereli Mehmet Yağlı Pehlivan güreşlerinde ben de varım. Herkesi yenilenmiş meydanımıza Kurtdereli Mehmet güreşlerine bekliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.